Bu videoda size altı aydan uzun süredir kullanmış olduğum D J I Air üç S'in artı ve eksilerinden bahsedeceğim. Tanımayanlar için ben Fatih, teknoloji içerikleri üretiyorum. Dünyayı gezerken bu aletleri zorlu koşullarda deniyorum. D J I Air serisiyle Mini ve Mavic arasında bir köprü kurmuştu. Görüntü kalitesi ve rüzgar dayanıklılığı olarak gerçekten harika konumlandırılmış bir drone üretti. Air üç iki kamerasıyla beraber dikkat çeken ara bir model olmuştu. Fakat görüntü kalitesi olarak Mini üçten çok daha fazlasını vaat etmiyordu. Çünkü bir bölü bir nokta üç inç sensör bir yerde bizi limitliyordu. Özellikle düşük ışıklı çekimlerde telekamera performansı gerçekten yetersizdi. Düz ve S serilerin arasında ise bir inçlik sensör farkı vardı. iki S ile başlayan bu gelenek üç S'te de devam ediyor. Peki Air üç S'le neler değişti? Beklentileri karşıladı mı? Hızlıca buraya giriş yapalım. Bu drone Air iki S'in üzerine konan çift kamera sistemi, uzatılmış uçuş süresi ve gelişmiş otonom özellikleri dikkat çekiyor. Peki bu farklar gerçekten anlamlı mı? Air üç S fiyatını hak ediyor mu? Gelin birlikte inceleyelim. Air üç S'in en büyük farkı çift kamera sistemi. Air üç ile beraber tanıdığımız bu kameralar artık ana kamera olarak bir inçlik sensörle elli megapiksellik çözünürlük sunuyor. Işık performansı ve dinamik aralığı inanılmaz. İkinci kamera ise üç x telefoto olan f iki sekiz diyaframa sahip kırk sekiz megapiksellik fotoğraf çekebilen bir kamera. İki kamerada dört K çözünürlüğünde yüz yirmi kare kayıt yapabiliyor. Bu da slow motion severler için gerçekten şahane bir özellik. Ayrıca yine iki kamerada on bit D log M videolar çekebilmek post prodüksiyonda renkleri düzenlemekte gerçekten bize kolaylık sağlıyor. Ciddi anlamda büyük avantaj. Hadi biraz da uçuş süresi ve otonom özelliklerden bahsedelim. Yeni dört bin iki yüz kırk bir miliamperlik batarya yaklaşık kırk beş dakika uçuşa imkan sağlıyor. D J I Air üç ile beraber O dört iletim sistemine geçmişti. Yani Mavic üçlerde bile olmayan bu iletim sistemi bulunduğunuz noktadan sağa ve sola toplam on iki kilometre kadar bin seksen p görüntü aktarımı yapabiliyor. Böylece yüksek kalitede sağı solu görerek güvenli bir şekilde uçabiliyorsunuz. Hem de düşük gecikme olduğu için anında müdahaleler yapabilmek mümkün. Ve rüzgar direnci fazlasıyla iyi. İzlanda'da neredeyse ayakta bile zor durduğumuz koşullarda bile uçarak gayet stabil görüntüler kaydetmeyi başarabildik. Güvenlik özelliklerine değinecek olursak Air üç S ile beraber D J I'nin ilk defa bir lidar sensörünü drone'a yerleştirdiğini görüyoruz. Bu sensör sayesinde D J I Air üç S engelleri sadece tanımakla kalmıyor, aynı zamanda onlardan kaçabiliyor. A P A S beş ile bir lüks yani bir mum ışığında bile eve geri dönüş rotasını güvenle tamamlayabiliyor. Önde, arkada, yanlarda ve altta bulunan sensörler uçuş esnasında sizi ciddi kazalardan koruyor. Ayrıca gece uçuşları için de geliştirilmiş kızılötesi sensör yani lidar çok büyük artı sağlıyor.
Videonun bu kısmı yalnız gezginler ve bekar kardeşlerimizi ilgilendiriyor. Şakası bir yana gezmeyi seviyor veya alternatif rotalarda ve güzergahlarda kendi başınıza içerik üretiyorsanız D J I'nin geleneksel hızlı çekim modları artık daha da güncellenip sensörlerin de verdiği kolaylıklarla farklı bir boyuta erişiyor. Quick ve Master Shot'ı zaten D J I'nin başlangıç modeli dronlardan bile hatırlıyoruz. Waypoint ise üst segment ve Mini dört Pro ile beraber tanıdığımız drone'a bir rota çiziyorsunuz. Bu rotayı kaydediyorsunuz. İstediğiniz zaman buluta kaydedilen bu rotadan uçuş gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Bir yeri çektiniz, yazın, kışın, ilkbahar, sonbaharda dört farklı uçuşu otonom olarak yapıp kayıtları üst üste birleştirebilirsiniz. Çok minik sapmalarla harika sonuçlar verebiliyor bu özellik. Focus Track'i zaten biliyorsunuz, giderken sizi takip ediyor. Bu gelişmiş sensörlerle beraber üç yüz altmış derece koruma kalkanıyla zorlu, engelli şartlarda müthiş görüntüler çıkartabiliyorsun. Ayrıca hyperlapse ve panorama gibi çekimleri düzgün ve üst kalitede yapmak için dronların stabil durması gerekiyor. Rüzgar direnci de bu drone'da çok iyi olduğu için bu modlarda da gerçekten böyle sallantılı değil ama temiz görüntüler alabiliyorsunuz. Biraz daha artı eksilerini konuşalım bu drone'un. Diğerlerinden ne farkları var? Çift kamerasıyla farklı perspektifler yakalayabilmesi, yüksek çözünürlük ve kare hızı, uzun uçuş süresi, gelişmiş engel algılaması, profesyonel renk profilleriyle gerçekten ticari işler ve hobi için müthiş bir drone. Fiyat performansının çok daha üzerinde. Peki eksileri neler? Fiyatı Mini dört Pro'ya göre biraz daha tuzlu. Mini dört Pro'yu Fly More Combo Plus olarak alacağınız fiyata Air üç S'i N üç yani ekransız kumandayla satın alabiliyorsunuz. Air'ın çıkış amacı olan hafiflik ve kompaktlık Air üç S'te birazcık daha kaybolmuş. Biraz daha kaba. Görüntü kalitesi artarken pili de büyürken Air iki S'e göre biraz daha tombik ve de etli butlu bir drone olmuş. Evet, videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Çektiğim bazı görüntülerle sizleri baş başa bırakmak istiyorum. İçerik çekerken size daha çok imkan sağlayan iki kamerasıyla birlikte teknik açıdan da çok güçlü bir drone arıyorsanız tek kameradan sıkılanlar için Air üç S gerçekten mükemmel bir opsiyon. Mavic üçe imkanı olmayan veya çok gürültülü ve kaba olduğu için her yerde uçuramayacağınızı da göz önünde bulundurursak daha sessiz çalışan Air üç S mantıklı bir tercih oluyor. He, son eksi olarak dikey çekim maalesef yok. Bu kameranın gimbal'ı dönmediği için sadece dijital olarak iki nokta yedi K altmış kare videolar çekebilmenize imkan sağlıyor. Bu da crop olduğu için, yani yataydan dikey kesit olduğu için bilmiyorum, kadrajlama açısından güzel olsa da görüntü kalitesi olarak kesinlikle mutlu etmiyor beni. Çünkü bu cihazların diyaframı sabit arkadaşlar. Ana kamera f bir yedi. Bu da ortada netliğin süper, kenarlarda gittikçe yumuşama olmasına sebep oluyor maalesef.
Telekamerada bu yok. F iki sekiz olduğu için net alan derinliği daha fazla. Ama ben çok zoom işine girmiyorum, rüzgarla da işim yok, daha da küçük ve kompakt bir cihaz olsun diyorsanız Mini dört Pro halen mükemmel bir seçenek. Ufak ufak kapanışa doğru gelelim. Müşteri işleri yapıyorum, biraz etli butlu olsun, Mavic kadar da para harcamayayım diyorsanız Air üç S tam sizin cihazınız. Güçlü ve de dengeli. Sizi uzun süre götürecek bir cihaz. İlk defa bir videomu izliyorsanız daha fazla bu tarz içerik için beni takip edebilirsiniz. Bu cihazla ilgili yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. Soru veya sorunlarınız varsa onlara da yazın. Hoşça kalın. Kazasız uçuşlar diliyorum. Işığınız bol olsun.